Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan ve bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz. Survival Games dört map'indeyiz ve bugün solo'ya girdim arkadaşlar. Bir değişiklik olsun dedim. Ee, solo'ya giriş yaptık. Ee, şöyle şunu alalım. Evet, şöyle gideceğiz. Ee, bu adam bu chest aldı. Rekledim abi adama. Rekt attık. Aa, bir K Levent. Tanıyorum seni ama K B. Ee, şöyle. Yani team'de olamayız, olamazdık zaten. Bir kayda, bir kaya da buradan selam söylüyorum. Eğer izliyorsa e, tanıyorum kendisini. Bakalım bir. Levent. Evet, kendisi büyük ihtimalle. Güzel bir kanalı var onun da. Cidden beğeniyorum yani kanalını. Tamam, bu gitti. Tamam, bu da gitti. Ee, bunu böyle alacağım. Çok güzel abi. sekiz kişi kalmış. Şimdi. Şu, <laughs> şimdi. Ee, rotama gideceğim arkadaşlar. Aslında hiç ee, target falan atmaya gerek yok. Ee, şöyle şunları atalım. Böyle. Tamam. Ama şimdi bu clean up kaçmaz yani. Büyük clean up var orada. Ee, hiçbirinin itemi bana yaramaz ancak elmasları falan olabilir yani, hiç belli olmaz. Rotama da gidemedim ama neyse, gidelim rotamıza, biz en iyisi hiç bulaşmayalım onlara. Ee, şimdi büyük ihtimalle bir kayda videodaydı. Ee, Solo S G değişmiş abi galiba. Ee, on iki kişi başlıyordu normalde oyun. Ama on sekiz kişi başladı. yirmi dört kişi yapmışlar büyük ihtimalle ve Disguise'lık sadece top'ta görünüyor galiba. Bayağı bir değişiklik yapmışlar. Ben de diyorum yani bayağı şey, e, değişiklik olmuş. Ben de diyorum bu nasıl Solo S G? Demek ki bu şekilmiş yani. Ee, şunu bakalım alalım. Almışlar demeyeceğim tabii ki. Kötü item çıktı. İtem çıkmadı desek yeridir.
Şöyle şunu da koyalım. beş kişi kalmış oyunda şöyle. İlk denemem bu arada. Ee, elektrikler kesilmişti falan. Elektrikler geldi. Ben de hemen video çekeyim dedim ve ilk denememdeyim. Şimdi şöyle gideceğim. Hop. Şey girdi, drop girdi. Bir hareket ettim öyle. Abi bir an mic kapalı sandım, ödüm koptu ya. Tamam, elmas çıktı burada da. Buradadan. Evet, çok yaratıcı. <laughs> Ee, buradan da elmas çıktı. Tamam. Güzel. Kimseyi göremiyorum şu anda. Kimse yok etrafta. Şu chest'e bakalım. Evet, orada biri var. Gördüm şu anda. İki kişiyle deathmatch başlıyor bildiğiniz üzere. Bunu böyle alalım. Oradaki adamın, evet, göğüslü şeyin mi? O elmas kılıcı da var. Bunu biz bir keselim abi. Gel buraya. Ee, neredesin sen? Bizi arkalamazsa iyi. <laughs> Vallahi kötü yakalanırız. Ben göremiyorum kendisini ancak. Nereye kayboldun abi ya? Cidden kayboldu adam. Şu an göremiyorum kendisini. Bakalım. Nereye gitti abi bu adam? Adam kayboldu. Yok. Ha. Orada bir herif daha var, ona bir gidip bakalım ancak bu adam nereye gitti abi ya? İlginç. Cidden ilginç. Ortada birisi olabilir. Şurada bir adam daha gördüm. Yoksa ben mi kaybediyorum Ee, şeyleri, adamları? Ee, benim Fog off'taymış zaten ve altmış saniye kaldı deathmatch'e ki adam benden bin kat iyidir diye düşünüyorum. Ve kendisi bot kill'de büyük ihtimalle. Ee, şeyin orada. Bot kill'in orada. Ee, hayır, oradaymış.
Biraz oklayalım abi şu adamı, yoksa öldürmemiz imkansız olacak. Gel abi buraya kapışalım. Evet, okla okla. Çok güzel. Çok güzel. Biraz daha. Gayret. Hadi gayret. Ha gayret. Ha gayret. Biraz daha abi. Ha gayret. Abi onu vursam süper olacaktı ve vurdum galiba. Evet, çok güzel. Adamın Gapple'ı yok diye düşünüyorum. Evet, varmış varmış. Çok kötü oldu bu. Ben her zamanki gibi taktiğimi yapıp yukarı kaçacağım ya da oklayalım. Hiç kaçmayalım abi bu adamdan. Gapple'ın etkisi de gitti. Evet, taş kılıcı var. Kaç abi kaç, yok söyleyeceğiz. Ve o drop girdi ve G G, kazandık. Kazandık. Çok güzel abi, çok güzel. İlk denemede video çıktı. Şöyle şunları boşaltalım abi, şöyle hop. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın ve videoya like atarsanız, e, beni sevindirmiş olursunuz. Bay bay.